Pandemiyle başlayan süreçte e, fiyatlar bir artışa zaten malumunuz gitmişti. Bütün sektörlerde olduğu gibi inşaat sektöründe de. E, tabii bir e, beton maliyetlerinin e, artması, beton kartelinin oluşmasından dolayı öngörülemeyen rakamların artmasıyla bu süreç daha ileriye gitti. Faiz oranlarının yükselmesiyle, e, konut alacakların e, parasını faize yatırmasıyla, oradan bir gelir elde etmesiyle, sektörde yatırımcı eksikliğinin başlamasıyla, onun haricinde yine belediyelerimizdeki projelerin geç çıkmasıyla, maliyetlerin üste çıkmasıyla, e, ara eleman ve istihdam konusunda yetişmiş ustaların olmamasından, e, işçilik oranlarındaki e, miktarların artmasından, maliyet açısından, bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman e, konut fiyatları aldı başını gitti. Bu saatten sonra geriye dönmesini beklemek hayal olur. E, bu saatten sonra bu maliyetleri nasıl azaltabiliriz'e bakmamız gerekiyor. Bunun da en önemli sorunu arsa e, birim fiyatlarının yüksek olması. Arsa üretmesi gerekiyor. Hem belediyelerimizin hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızın. Beton fiyatlarındaki kartel biliyorsunuz artık beş tane beton firması var. Bunlar da uluslararası camiaya gelmiş artık. Beşi bir araya gelip e, beton fiyatlarını istediği gibi oynatabiliyor. Bunu Rekabet Kurulu'na defalarca e, şikayet etmemize rağmen sonuç alamadık. E, yine onuncu ay itibariyle yine bir zam öngörülüyor. E, bu da sektörü daha derine e, derinden etkileyecek bir konu. E, bu sadece bir parti belediyesiyle alakalı değil. Hangi parti olursa olsun e, belediyelerimizin e, projelerinin süresi bir yılı aştı. Müracaat ediyorsunuz, bir yıl sonra çıkan projeler var, bir buçuk yıl. Şimdi buradaki sorunu da şöyle çözebiliriz. Biz e, bölgesel anlamda bütün e, illerin e, sektör temsilcisi olarak, bir federasyon olarak şöyle bir e, kanaate getirdik. Dedik ki biz en azından bu belediyelerden kurtarın. Çevre Şehircilik Bakanlığımız ruhsatları onlar versin. Hem teknik eleman yeterliliği var, hem tecrübesi var o bakanlığımızın. E, bunu da önümüzdeki günlerde e, inşallah böyle bir hükümetimiz e, bu konulara da el atıyor. İnşallah böyle bir şey başarabilirsek E, belediyelerden çıkmayan projelerle uğraşmayacağız artık. Yani ilçe belediyelerinde yeterli düzeyde personel yok deniliyor. Personel olan belediyelerde de teknik personellere imza attıramıyorsunuz. Bir inşaat iki yıl sürecek, e, düşünün yapımı. E, sadece projesi bir, bir buçuk yıl sürüyor. E, bunu e, yetersiz görüyoruz. Yani ya liyakatli değil belediye başkanları ya da e, e, kendinin e, görev süresi boyunca nereden kaçarsam, nereyi e, efendime söyleyeyim bekletirsem anlamında değil. Projeleri hızlı, ivedilikli çözmesi gerekiyor. Personel yeterli değilse personel alsın. Personel alamıyorsa ve projeleri çıkartamıyorsa ben bu belediyeciliği yapamıyorum, kusura bakmayın deyip istifa etsin.